Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve bu videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bende olan tüm Stabilo'nun kalemlerini inceleyeceğiz. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak Stabilo Boss'lardan başlayacağım. Zaten Stabilo Boss'ları herkes biliyordur. Yani neredeyse herkese var zaten. Bunlar bu şekilde. Uçlarını da göstereyim. Böyle. Gerçekten bunları, Stabilo Boss'ları seviyorum. Hemen yazımlarını da göstereyim. Bu şekilde renkleri Stabilo Boss pastel ve Boss neonların hepsi bu şekilde. Renkleri gerçekten çok güzel. Ben bu Stabilo'ların çoğunun tanesini 4 TL'ye aldım. Şimdi de Stabilo Boss Mini'lere geçelim. Stabilo Boss Mini'ler Boss'larla aynı. Sadece küçük boyları gibi böyle. Renkleri aynı. Boss Mini'lerin hepsinin arka kısmında bu şekilde desenler var. Hepsinin desenini tek tek göstereceğim. Mavi bu şekilde. Mor bu şekilde. Sarı bu şekilde. Pembe. Turuncu ve yeşil. Boss neonların da renklerini göstereyim, şekillerini göstereyim. Boss pastellerin de renklerini göstereceğim. Sarının bu şekilde. Ben bu ikisini Toy Shop'tan aldım. Bu iki neonu. Pastellerin hepsini HS Kırtasiye'den aldım. Turuncu bu şekilde. Yeşil de bu şekilde. Bunlar karanlıkta parlıyor. Neonlar. Uçlarını göstereyim şimdi. Aynı gibi zaten Boss'larla. Bu şekilde. Aynı uçları. Yazımlarını da göstereyim hepsinin. Boss Mini'lerin. Onlar da bu şekilde aynı yazıyorlar. Sıradaki stabilomuz Swinkle, pastel ve neon. Bu şekilde.
Uçlarını göstereyim. Uçları bu şekilde Boss'lardan bir tık küçük. Zaten gövdesi de küçük Boss'lardan. Daha ince. Ben Swing Color'ı daha çok seviyorum. Çünkü kalemliğinize daha çok, yani Boss'lardan daha az yer kaplıyor kalemliğinizde. Ve yazım şekilleri olarak da Swing Color'ı daha çok seviyorum. Renkleri de bu şekilde. Boss'larla aynı yine renkleri. Bende 6 pastel, 6 neon var. Sıradaki stabilomuz Stabilo Neon. Şu şekilde 2 tane var bende. Bunlar bu şekilde krem kutusu gibi, diş fırçası, diş macunu gibi. Uçlarını göstereyim. Bunları ben çok seviyorum böyle. Güzel bayağı bunlar. Kapağı düştü. Yazımlarını da göstereyim. Yazımları da bu şekilde. Sanırım bende bu kadar Stabilo'nun işaretleme kalemi var. Şimdi Stabilo Point 88'lere geçelim. Hepsi bu şekilde. Birkaç renkten iki tane var gibi gözüküyor olabilir ama aynı değil. Mesela şu iki renk görüyorsunuz. Buradan bakılınca farklı ama aşağıdan bakılınca gördüğünüz gibi aynı. Ama yazımları kapaktaki gibi renkleri. Mesela burada da var. Bunların ikisinin de kapağı aynı bu mavi, iki tane mavinin. Ama onların da aşağıdaki renkleri doğru. Yani o şekilde karışık. Böyle. Yazımlarını göstereyim. Uçlarını göstereyim. Uçları bu şekilde. Yazımları da bu şekilde. Neonlar birazcık kötü çıkıyor ama bu kadar kötü değiller. Point 88'ler bu şekilde. Şimdi sırada Pen 68'ler var. Bende bunlar var, Pen 68. Bunlar keçe uçlular, keçeliler. Uçlarını göstereyim. Bu şekilde.
Bende bu renkleri var. Renkleri de bu şekilde. Numaraları var yan kısımlarında. Sıradaki stabilomuz Stabilo Cappy. Yine bunlar da keçeli kalem. 24'lü seti var bende. Şöyle göstereyim. Bunlar bu şekilde bir aparatı var. Kutunun içinden çıkıyor. Hepsini birleştirebiliyorsunuz. 24'lü setin içinde 2 tane var. Böyle uçları da. Aparatı bu şekilde. Böyle tek tek hepsini buradan geçirip okula böyle götürebiliyorsunuz. Kaleminizde yer kaplamasını istemiyor iseniz böyle 12 12 24'lü oluyor. Yani 24 diye 2 tane yetiyor. Renkleri de bu şekilde. Sonraki stabilolarımız Stabilo Woody. Bu şekildeler. Bunlar plastikte falan çıkmıyor. Bende 4 rengi var. Bunların yazımlarını göstermeme gerek yok. Çünkü zaten göründüğü gibi yazıyorlar. Bu şekildeler. Bu arada bende bu kadar Stabilo Boss yok. Oraya sığmayanları da yukarıdaki organizer'a koydum. Burada 3 tane daha var. Neon sarıdan bir tane daha var bende. Böyle. Ve son ürünümüz Stabilo Black. Bu bir jel kalem. Gerçekten bunu çok seviyorum. Bende olan stabilolar bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda ayrıntılı göstermemi istediğiniz başka kalemler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.